Merhaba arkadaşlar. Zirve finansman muhasebe örneğini çözümünü anlatmaya çalışacağım. Yalnız burada örneği bölümlere ayıracağım. Bu bölümlerden ilkinde dönem içi işlemleri, sonrasında dönem sonu yapılması gereken işlemleri, maliyet hesaplarının nasıl gelir tablosu hesaplarına yansıtılmasını, ayrı bir bölümde gelir tablosunun çıkartılması ve gelir tablosu hesaplarının kapatılmasını, sonrasında kesin mizan ve işletmenin yıl sonu bilançosunun çıkarılacak, çıkarılarak yevmiye defterinin kontrol edilmesi aşamalarını bölüm bölüm göstereceğim. E, hepsini toplu olarak anlattığımda biraz e, karışık oluyor. O yüzden bu e, örneği bölümlere ayırarak çözeceğim. Evet, zirve finansman muhasebe örneği dedik. E, örneğimize işletme aşağıdaki değerlerle işe başlamıştır e, diyor. Açılış fişi düzenlememiz gerekir ama tabii bunun öncesinde ne yapmamız gerekir? Firmamızı kuracağız. Ben muhasebe bölüm bir adında bir firma oluşturdum. E, ticari bölümden muhasebe bölümüne geldim. Genel muhasebedeyim. Öncesinde yapılması gereken hesap planının tanıtılması gerekiyordu. Kullanılacak hesapların evet yapılması gerekiyordu. Bunların hepsini ben evet yaptım. Kullanabilmeyi düşündüğüm hesapları evet yaptım ve kaydettim. Daha fazla uzamaması için videomun. Daha sonra ayarlar kısa yollar bölümünden de bazı seçeneklerin kaldırılıp işaretlenmesi gerekiyordu. Ki bunlardan özellikle on iki muavin açıklaması mutlaka girilsin. on yedi satırdaki açıklama bir alt satır otomatik gelsin. Fiş açıklaması ekranda görünsün e, şeklinde. Borç alacak e, bakiyeleri eşit olmayan fişler kaydedilebilsin seçeneğini özellikle şu sekizi kaldırıyoruz. Çünkü eşit olması bizim için önemli. Ve belge türü girmek istemiyorum kırk A seçeneğini de kaldırıyoruz. Daha sonra K D V ayırma ayarlarından yüz doksan bir ve üç yüz doksan biri tanımlıyoruz. Enter tuşu karşılığı olarak da F dokuzu ayarladıktan sonra tekrar kaydet çık yapıyoruz. Şimdi işlemlerimize devam edebiliriz. Yeni fiş, fiş türü, açılış fişi düzenlememiz gerekiyordu. Tekrar şuradan örneğimize bakarsak açılış fişi düzenlememiz gerekiyor ki biliyorsunuz ki muhasebe genel mantığında bir ve iki ile başlayan hesaplar borçlandırılarak çalışmaya başlar. üç ve beş ile başlayan hesaplar alacaklı çalıştırılmaya başlanır. Bu nedenle bu hesaplarımıza dikkat ederek bir ile başlayan ve iki ile başlayan hesaplarımızın borcuna kaydedeceğiz. Evet, örneğimizi açıklama kısmını da e, paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Evet, ilk olarak yüz kasa hesabı diyoruz. bir ile başlayan bir hesap olduğu için açıklamamıza açılış kaydı diyelim.
bir ile başlayan bir hesap olduğu için borcuna kaydediyorum. üç milyon beş yüz bin. Alt satıra geçtim. Diğer bir hesabım yüz iki. Yine bir ile başlayan bir hesap olduğu için borcuna kaydediyorum. Devam ediyorum. iki yüz elli beş. Burada karışık kaydedilmesinin, kod sırasına göre gitmesinin bir önemi olmadığını, fiş kaydı yaptığımızı söylüyorum. Bu fiş kaydı mutlaka yevmiye defterine düzgün, sıralı bir şekilde kaydediliyor diye daha önceki çalışmalarımda da belirtmiştim. O yüzden karışık da gidebiliriz. Evet, bin lira bir milyon olarak demirbaşımı kaydettim. Girmiş olduğum sabit kıymeti demirbaş kayıtlarına eklemek ister misiniz? Bu seçeneğe şimdilik hayır diyorum ama ilerleyen örneklerimde evet dediğimde nasıl kayıt yapılması gerektiğini de sizlerle paylaşacağım. Devam ediyorum. yüz elli üç, iki milyon sekiz yüz bin. Şimdi burada da hemen K D V hesaplaması yapıyor otomatik olarak ayarlattığımız için. Ama açılış fişinde K D V hesaplaması yapmıyoruz. Bu nedenle bu kaydı kontrol D L T yaparak siliyorum. Devam ediyorum. yüz on hisse senedimiz varmış. dokuz yüz bin lira. yüz yirmi bir. Yine bakın bir ile başlayan hesap bunlar. Bu nedenle hep borcuna kaydediyorum. dört yüz bin lira. bir ve iki ile başlayan hesapları kullandığım için bunların hep borcuna kaydettim. Borçlu tutarına kaydettim. Şimdi geçiyorum bir diğer hesabıma üç yüz yirmi. Bakın üç ile başlıyor kodu. O halde nereye kaydetmek zorundayım? İlk işlemini mutlaka alacağına kaydetmek zorundayım. yüz yirmi bin. E, ve sermaye ile eşitlemem isteniyor. Yine bakın beş ile başlayan bir hesap olduğu için bunun da yine neresine yazmam gerekir? Alacaklı tarafına yazmam gerekir. Ne yapıyorum? F yedi yapacağım. Çünkü borçlu tarafımın toplamı dokuz milyon dört yüz bin lira. Alacaklı tarafımın toplamı yüz yirmi bin. Aradaki fark dokuz milyon iki yüz seksen bin lira ki bu da benim F yedi yaptığımda sermayemi oluşturacak. Gördüğünüz gibi. Ve e, işaretlediğimiz, e, işaretini daha doğrusu kaldırdığımız o seçenekte gördüğünüz gibi her iki taraf toplamını da eşitlemiş olduk. Açıklamamızı da yine fiş genel açıklamasına yapıyorum ki fiş işlemlerinde görünsün diye. Bakın yüz, yüz iki, iki yüz elli üç, yüz elli üç, yüz on, yüz yirmi bir gibi karışık bir şekilde fişimi kaydediyorum. Tabii ki ben bu işlemi Mart ayında gerçekleştirdiğim için bu tarihte fiş kesilsin mi uyarısına ben evet diyorum.
Fiş işlemlerimize bakalım. Evet, açılış kaydımızı bu şekilde gerçekleştirdik. Bu açılış kaydımızın yevmiye defterindeki görünümünü hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırla diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüz, yüz iki, yüz on, yüz yirmi bir, yüz elli üç, iki yüz elli beş yevmiye defterine aktarırken kod sıralamasına göre gerçekleştirdi ve bakın borçlu hesaplar yevmiye defterimizin madde içerisinde sol kısmından başladı. Alacaklı hesaplarım ise birazcık daha içeriden sağ tarafa doğru başlamış oldu. Borçlu ve alacaklı hesaplarım şeklinde gidiyor. Evet, bunu da tekrar hatırlattıktan sonra devam edelim fiş kayıtlarımıza. Tekrar yeni fiş, mahsup fişiyle devam edeceğim. Evet, sorumuza bakalım. iki yüz bin liralık mal yarısı çek, yarısı senet cirosu ile alınmıştır diyor. E, yanlarına kodlarını, kullanılacak kodlarını da verdim. İlk kullanılacak kodları borç kaydediyorum. Sonraki kodlarıma alacak kaydediyorum ki burada mal aldığım için ne yapmışım? Malda artış yaratmışım. O halde yüz elli üçte artış yarattığım için borcuna kaydedeceğim. K D V'yi artırdığım için K D V'nin de borcuna kaydetmem gerekiyor. O halde yüz elli üç mal alımı diyelim. Tabii ki çok detayını atladık. Faturasını, fişini, belgesini, tarihini, bunlar normal şartlarda hepsi düzenlenmesi gereken bilgiler olduğunu söylüyorum. Evet, iki yüz bin lira olarak kaydettim. Enter tuşuna bastığımda otomatik K D V ayarlaması yaptığım için zaten yüz doksan bir otomatik olarak geldi bakın. İkisi de birli hesabım ve ikisinde de artış yarattığım için ne yaptım? Borcuna kaydettim. Mal almak, malda artış yaratmak demektir. Peki bunun karşılığını ben satıcıya ne olarak ödedim? Ee, yarısını çek vermişim. Çek verdiğime göre yüz üç verilen çekleri kullanıyorum. Şimdi yarısını bulabilmek için de e, ne yapıyorum? Kontrol H'den hesap makinesinden. Şimdi toplam tutarım iki yüz otuz altı bin. iki yüz otuz altı bin bölü iki yapıyorum. Yarısı dediği için ikiye bölüyorum. Yarısı kaç lira çıktı? yüz on sekiz bin. O halde verdiğim çek kısmına yüz on sekiz bin lirayı yazıyorum. Kalan kısım için ne yapmışım? Elimde bulunan senedi ciro etmişim. Senet cirosu yüz yirmi birdir. Şimdi burada tabii ki diyeceksiniz ki hepsi birli hesap. Niye buna borç yazdık? Niye bunlara alacak yazdık? yüz elli üç ve yüz doksan birde artış yarattığım için borçlu kaydettim. yüz üç nolu hesap yüz üç nolu hesap, hemen şuradan hesap planına bakalım. Şöyle çıkalım. yüz üç nolu hesap eksi karakterli bir hesap olduğu için normal çalışması gerekenin tam tersi kısımda çalışmaya başlar. Dolayısıyla bunu ben alacaklı olarak kaydediyorum. İlk çalışması alacaklı olarak kaydedildi. Şu hesabım neden peki alacaklanacak? Çünkü ben bunun alacağına F yedi yapmak zorundayım. Evet, ne oldu? Burada da elimde bulunan senedi ciro ettiğim için hangi senet ciro edilir? Alacak senedi. Borç senedi, bize ait bir borcu bir başkasına ciro etme, devretme gibi bir hakkımız olmadığına göre mutlaka ciro edilen senet alacak senedimizdir. Ve burada senedi ciro etmekle bu senette azalma yaratıyoruz. Azalma yarattığımız için de bu hesabın alacağına kaydediyoruz. Evet, açıklamamızı hemen yapalım. Evet, dediğim gibi mal aldık, karşılığında çek verdik, yarısı için çek verdik, yarısı için de senet cirosu gerçekleştirdik. Fişimi kaydediyorum. Yeni fiş diyorum. Hemen tekrar mahsup fişi, soruma geçelim. Bunu gerçekleştirdik. Satıcılara yetmiş beş bin lira bankadan ödeme yapılmıştır. Şimdi bakın üç yüz yirmi ve yüz ikiyi kullanacağım. üç yüz yirmi borca gelecek. Neden? Çünkü satıcıya ben ödeme yapmışım. Yani satıcılarda azalma meydana getirmişim. Ee, yine yüz ikide de azalma meydana getirmişim. İlk olarak üç yüz yirmiyi yazıyorum. Bakın hesap planından hemen şöyle. üç yüz yirmi satıcıların bakın alacak toplamı var. Yani benim satıcıya yüz yirmi bin lira borcum var. Bankadan ödeme yaptığım için bankadan satıcıya yapılan ödeme dedim. Ödeme yaptığım satıcıya olan borcumu azalttığım için ne yapıyorum? Borcuna kaydediyorum. Kaç lira ödemişim? yetmiş beş bin lira. Peki ben bunu nereden ödemişim? Eğer kasadan peşin olarak ödeseydim yüz kasa yazacaktım. Ama ben bunu bankadaki hesabımdan ödediğim için ne yapacağım? Banka hesabının alacağına kaydedeceğim. Şimdi üç yüz yirmi borçlandı azaldığı için, yüz iki de alacaklandı azaldığı için, tam tersi kısımlarında çalışan hesaplar olduğu için bu şekilde kayıt yapmış olduk. Muhasebenin genel kuralına göre bir ve iki ile başlayan varlık hesaplarımızda artış olursa borcuna, azalış olursa buradaki gibi alacağına kaydederiz. Pasifini oluşturan kaynak hesaplarında artış olursa alacağına, buradaki gibi azalış olursa da borcuna kaydetmem gerekiyor. Bu kuralı uyguladığım sürece işlemlerimde yanlışlık yapmam. Fişimi kaydediyorum. Evet, tekrar yeni fiş. Evet.
Sorumuza bakalım. üç yüz bin liralık mal yüzde on sekiz K D V hariç yarısı senetle yarısı veresiye satılmıştır. Ne yapıyorum? Bu kez mal satıyorum. İkinci maddede mal almıştım. Malda artış yaratmıştım. Bu kez malı satarak satış gelirlerimde artış yaratıyorum. Bakın burada altılı bir hesap kullanıyorum ki bu altılı hesaplar gelir tablosu hesaplarıdır. Gelir tablosu hesaplarında da hem gelir hem gider hesaplarımız vardır. Gelir hesaplarımızı kaynak, gider hesaplarımızı varlık hesapları gibi düşünmemiz gerekiyor. O halde hemen işlemimizi yapalım. Şimdi ben burada tabii sorumun içerisinde yarısı senet, yarısı veresiye dediği için şu yarısı kısmını bilemiyorum. Başta bu nedenle şu kısmın işlemini gerçekleştirip sonra buraya döneceğim. Ama yine bu hesaplara alacak, bu hesaplara borç kaydedeceğim. Evet, yazalım hemen başta. Bilinen hesabımızdan gidiyorum. Yarısı senet, yarısı veresiye, mal satışı diyelim. Kaç liralık mal sattığımı biliyorum. Bakın otomatik olarak zaten Enter'a basınca beni nereye attı? Alacağını attı. Çünkü altı yüz alacaklı çalışan bir hesap. Kaç liralık mal satmışım? üç yüz bin. Enter'a bastığımda zaten K D V'sini de hesaplıyor. Bakın üç yüz doksan bir olarak onu da alacağına getiriyor. Satış gelirimde artış olduğu için, gelirlerimde artış olduğu için altı yüze alacak yazıyorum. Aldığım K D V'den de artış yarattığım için yine ne yapıyorum? Alacağına yazıyorum. Toplam üç yüz elli dört bin liralık mal sattım. Peki bunun karşılığında ben ne almışım? Yarısı için senet almışım. Ne senedi almış olabilirim? Alacak senedi. Borç senedi alınmaz. Bir başkasına ait borç senedini almamız mümkün değil. Yine hesaplamamızı yapalım. üç yüz elli dört demiştik. Hemen üç yüz elli dört bin bölü iki yapıyorum. Yarısı yüz yetmiş yedi bin. Tabii bu yarısını hesaplarken hem mal bedelini hem K D V'sini alıyorum. Sadece mal bedelinin yarısını alırsam işlemim eksik kalır. O halde yüz yetmiş yedi bini senet kısmına yazdım. Geri kalan kısmı veresiyeymiş. Veresiye alacaklarımızı nerede izliyoruz? yüz yirmi alıcılar hesabında. Yine bakın bunlarda ben artış yarattığım için, artış yarattığım için ne yaptım? Borcuna kaydettim. Tabii şöyle mantık olarak niye ben başta alacaklı hesapları sonra borçlu hesapları yazdım? Bilinenden bilinmeyene gittiğim için. Ama yine bunun yevmiye defterine aktarımı başta borçlu hesaplar sonra alacaklı hesaplar şeklinde gidecek. Hemen kafanızı karıştırmadan bunu göstereyim.
Evet, yaptığımız işlemde bakın yüz yirmi ve yüz yirmi bir borca kaydedildi. altı yüz ve üç yüz doksan bir alacağa kaydedildi. Neden ben başta alacaklı hesapları yazdım? Bilinenden bilinmeyene gitmek için. Evet. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra tekrar diğer bir işlemime geçiyorum. Hemen soruma bakıyorum. Hisse senetlerinin tamamı sekiz yüz yetmiş beş bin liraya satılmıştır. Şimdi benim açılış kaydında bakın dokuz yüz bin liraya kaydetmiş olduğum bir hisse senedim vardı ya da hisse senetlerim vardı. Bunun tamamını sekiz yüz yetmiş beşe satıyorum. dokuz yüze aldığım senedi sekiz yüz yetmiş beşe satıyorum. Yani arada bakın zarar etmişim. Kasa, zarar etsem de kasama para girdi. Sonuçta bu e, parayı kasama kaydedeceğim. Kasamda her e, zarar da etmiş olsam kasamda artış yarattığım için kasa hesabına borç yazacağım. Hisse senedini sattığım için hisse senedindeki azalmayı alacağımda göstereceğim ve ikisi arasında fark oluşacağı için ve bu fark benim için olumsuz olduğu için de bunu altılı gruptan zarar hesabına kaydedeceğim. Hemen kayıtlarıma geçiyorum. Kasama para girdiği için karlı satsam da zararlı satsam da bir hisse senedini mutlaka kasama para girecek. Hisse senedi satışı diyorum. Kaç liraya satmışım? sekiz yüz yetmiş beş bin liraya. Peki benim hisse senedim kaç liraymış? Bakın bilinenlerden hep bilinmeyenlere gidiyorum. Hisse senedime de bakın. Hisse senedini yazınca şurada hesap bakiyesi dokuz yüz bin lira olarak geldi. dokuz yüz bin lirayı ne yapıyorum? Buraya F altı kontrol F altı yapabiliyorum. Evet, kontrol F altı yaptığımda hesabın bakiyesi tam tersi kısmına geldi. Ben dokuz yüz bin liralık e, hisse senedini yüz bin liraya satmış oldum. Ama bakın arada yirmi beş bin lira fark oluştu. Ben bu fişi kaydet dediğimde borç alacak toplamları eşit değil. Eşit değilken fiş kaydedemezsiniz uyarısı verecek. O halde ne yapıyorum? Benim bu aradaki yirmi beş bin lirayı bir hesaba kaydetmem gerekir ki bu benim yaptığım satıştan dolayı oluşan bir zarar. Dolayısıyla bunu bakın altı yüz elli beş menkul kıymet satış zararları hesabı, eksi karakterli bir hesap, zarar olduğu için. Yine gelir tablosu hesabı bakın. Evet, şu şekilde. Gelir tablosu hesabı olduğu için ne yapıyoruz? Evet, şu açıklama kısmını kabul etmedi. Tekrar yazalım.
Evet. Hisse senedi satışı dedik. Gelir tablosu hesabı ama bir zarar hesabı olduğu için neresine kaydetmem gerekir? Borcuna. Zaten ben tutup da alacağına kaydetmeye kalkarsam aradaki fark daha da açılır. Dolayısıyla bu farkı nereye kaydetmem gerekir? Borcuna kaydetmem gerekir. Böylelikle ne oldu? Ee, borç alacak tutar toplamları bakın birbirine eşitlenmiş oldu. Evet, bu şekilde hisse senedinin satışını da gerçekleştirmiş oldum. Fişimi kaydediyorum. Yine tekrar hatırlatayım. Bir borçlu yazdım, bir alacaklı yazdım. Tekrar bir borçlu yazdım. Ama bu yevmiye defterine aktarıldığında borçlular, alacaklılar şeklinde sıralanacak. Bilinenden bilinmeyenlere doğru gittiğim için fiş kaydında bu şekilde kayıt gerçekleştirebiliyorum. Evet, yeni fiş. Bir diğer soruma bakalım. Satıcılara verilen çek bankadaki hesaptan ödenmiştir. Ben çeki nerede vermiştim? Bakın şuradaki sorumda vermiştim. iki yüz bin liralık mal yarısı çek yarısı senet cirosu ile alınmıştır demiştim. Şuradaki yüz üç vermiş olduğum çeki banka ödediğini bildiriyor. Hemen yani buradaki artışı azaltıyorum artık. Azaltmak için tam yüz üç bir ile başlayan bir hesap ama ters mantıkla düşünüyorum. Evet. Verilen çekin bankadan ödenmesi dedim. Evet. Nereye yazacağım? Bakın ödediğim, elimdeki çeki ödediğim için zaten verilen çeki yazınca alacağına geliyor. Bu hesabı kapatmak zorundayım. Kapatabilmek için de neresine yazmak zorundayım? Borcuna yüz on sekiz bin lirayı yazıyorum. Ne olmuş oldu? Elimdeki verilen çek bitmiş oldu. Verdiğim çeki ödemiş oldum. Ne, nereden ödüyorum? Bankadan. O halde yüz iki banka hesabında da azalma yaratıyorum. Evet, orada bir e, atlama yaptığım için e, açıklama gelmiyor. Evet, alacağına F yedi yapıyorum. Bankadan ödediğim için bankada azalma yaratıyorum. Hem yüz üçte azalma yarattım, borcuna yazdım. Hem de yüz ikide azalma yarattım. Alacağına kaydetmiş oldum. Fişimi kaydediyorum ve genel mizandan önce son işlemimi gerçekleştireceğim. Hemen sorumuza bakalım. dört yüz elli bin liralık doğalgaz gideri yüzde on sekiz K D V hariç peşin ödenmiştir. Şimdi burada doğalgaz giderini genel yönetim olarak düşünelim. Ee, tabii pazarlama, satış, araştırma, geliştirme gibi değişik bölümlerimiz, üretim bölümlerimiz var ama yedi yüz yetmişe atacağız. Doğalgaz gideri, elektrik gideri, su gideri, telefon gideri gibi. Yedili grupta maliyet hesaplarını içerir. Maliyet hesapları gider hesapları gibi işlem görür. Yani ortaya çıktığında bu giderlerdeki artışı mutlaka yedi yüz yetmişin borcuna kaydetmem gerekiyor. Ve karşı tarafa K D V ödemesi gerçekleştirdiğim için aynı mal alımında olduğu gibi yüz doksan biri kullanacağım ve borçlandıracağım. Karşılığında ödemeyi nereden yapıyorsak ki burada peşin yapıldığı söylenmiş. O halde hemen işlemimizi yapalım. yedi yüz yetmiş genel yönetim gideri. Evet, doğalgaz gideri dedim. Doğalgaz gideri. Kaç lira doğalgaz gideri yapmışım? dört yüz elli bin. Yine Enter tuşuna bastığımda ne yaptı? yüz doksan bir indirilecek K D V'sini hesapladı, borcuna kaydetti. Bu gideri ben kasadan peşin ödediğim için, kasada azalma yarattığım için ne yapıyorum? Hemen kasanın alacağına kaydediyorum. F yedi yaparak. Evet, kasanın alacağında da F yedi yaptım. Böylelikle dönem içerisinde gerçekleştirdiğim işlemleri bitirmiş oldum. Tabii çok basit anlamda e, örnek çözdüğümüz için, e, yoksa normal şartlarda işletmelerde pek çok işlem gerçekleşiyor. Ama dediğim gibi biz basit anlamda işlem yaptık. Şimdi bizden genel geçici mizan toplamı isteniyor, toplamı ve bakiye toplamı isteniyor. Hemen bakalım. Yine aynı ekrandayım. Mizanı tıklamam yeterli. Evet, buradan görebileceğim gibi yazdır seçeneğiyle de görebilirim ama bu benim için yeterli. Bana borç alacak toplamı, tutar toplamı sorulduğu için şu toplamı yazıyorum. Bakın on bir milyon altı yüz on dört bin lira tutar toplamım var. Bakiye toplamımda dokuz milyon altı yüz yetmiş dokuz bin lira ve bunları benden istenen bölümlere ne yapıyorum? Yazıyorum, kaydediyorum. Bu şekilde hesaplarımın tutar olarak da kontrolünü sağlamış oldum. Zaten e, fiş kayıtlarımda e, eşit e, yaparak gittiğim için mutlaka burada da mutlaka, e, mutlaka e, eşit olarak gitmek zorunda. Hem tutar toplamlarım eşit hem bakiye toplamlarım eşit. Yine kesin mizanımızı anlatırken bunların ne anlama geldiğini belirteceğiz. Yine kısaca söyleyelim. E, hesaplarımızın dökümünü ve tutarlarını görüyoruz. Burada hesaplarımızı değerlendirirken bakiyelerine bakmamız gerekiyor. Ya borç bakiyesi ya alacak bakiyesi. Kasamızda şu an kullanılabilecek üç milyon sekiz yüz kırk dört bin lira paramız var.
Bankada altı yüz yedi bin lira paramız var. Alıcılardan yüz yetmiş yedi bin alacağımız, dört yüz elli dokuz bin lira senetli alacağımız. Bakın hep bakiyeye bakarak konuşuyorum. E, şu an e, elimizde depomuzda üç milyon lira malımız var. Bunlara ait K D V yüz on yedi bin lira. Demirbaşımız bir milyon lira. Satıcılara olan borcum kırk beş bin lira. Bakın yüz yirmi binmiş, yetmiş beşini ödemişim. kırk beş bin lira kalmış. Mal satışlarından oluşan katma değer elli dört bin lira. Sermayem dokuz milyon iki yüz seksen bin lira. Mal satışlarım üç yüz bin lira. üç yüz bin lira gelir elde etmişim. Menkul kıymet satışından dolayı yirmi beş bin lira zarar etmişim. Genel yönetim gideri dönem içinde dört yüz elli bin lira ne yapmışım? Ee, gider yapmışım. Sanıyorum ki zararıyla dönemi kapatacağız. İlerleyen örneklerimde, bölümlerde yine sizlere belirttiğim gibi bölüm bölüm anlatacağım. Ee, burada sadece dönem içerisinde yapılması gereken işlemleri anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.